Herkese merhaba değerli dostlar. Herkese hayırlı akşamlar. Bugün günlerden Perşembe kardeşlerim. Bugün güzel maçlar var. UEFA Avrupa Ligi maçları. Dün Şampiyonlar Ligi'nde şov yaptık. Ee, videodan da gördüğünüz üzere gerçekten büyük bir başarı. yüzde doksan büyük bir başarı sağladık. Gerçekten kombinlerimizin hepsi geldi. Alanlar tebrik ediyorum. iki kırk altı, e, bir seksen üç gerçekten kombinler harikaydı. Bugün de inşallah güzel kazanç sağlarız. Ee, bugün maçlar, UEFA maçları her zaman risklidir. Tekrardan söylüyorum. Az mevzular oynayın. Arkadaşlar küsuratları oynayın. Basın geçin. Bu şekilde değerlendirin. Canlıdan tek maç olarak benim sistemimde, e, yaptığım arkadaşlar analizlerimde değerli dostlarım yüklediğim videoyu izleyerek tek maç tek maç şeklinde gidebilirsiniz. O şekilde kazanabilirsiniz değerli dostlar. Değerli dostlar, e, videoma lütfen rica ediyorum kardeşlerim like atmayı unutmayın. Videomu da paylaşmayı unutmayın. Bu şekilde desteklerinizi çıkarsanız çok sevinirim. Yoksa bu kanal, e, gitgide kapanır kardeşlerim. Ben gibi adamı da kaybedersiniz, emin olun. E, bugün normalde maç paylaşımı yapmayacaktım. Yani dün gerçekten çok iyi kazanç sağladık. E, bundan sonra taktik paylaşacağım zaten. Maç paylaşımında genelde ol-, olmayacak. Bazı zamanlar olur. Bazı zamanlar olmaz. Bunu dile getireyim. E, bugün güzel maçlar var. Kombinledim sadece, aralarından seçip değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Geçelim maçlarımıza. Tek maçımız şu Gent West Ham maçını alabilirsiniz. iki buçuk gol üstü düşünüyorum. İlk maçları arkadaşlar üç sıfır bitti. Ee, sıralamaya baktığımız zaman West Ham birinci sıradan Gent'i yenmesi lazım. Gent bastıracaktır. En az bir gol atar. Son iki maçında da performansı çok iyi. Yani bir, bir buçuk, bir buçuk açmışlar. Direkt karşı gol var da oynayabilirsiniz arkadaşlar. İsteyenler karşı gol var, isteyenler iki buçuk gol üstü. Her zamanki söylediğim şey değerlendirilebilir bir bahis. sekiz buçuk üst korner barajı da biraz zorlarsa olur arkadaşlar. Değerlendirilebilir. Ee, maç sonucu West Ham'ın kazanacağını düşünüyorum ama bu maçın arkadaşlar karşı gol var, iki buçuk gol üstü biteceğini düşünüyorum. O şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar Genk West Ham karşılaşmasını. Geçelim kombinlerimize değerli dostlar. Ee, Real Sociedad Sturm Graz iki buçuk gol üstü. Leicester Spartak Moskova iki buçuk gol üstü arkadaşlar. İlk maçlarda farklı bitti. Bu maçları değerlendirebilirsiniz. bir yetmiş sekiz güzel kombin. Ayrı ayrı almanızı tavsiye ediyorum. Tek tek alın. Ee, ikili kombinler yapmayın. Yatarsa çok riskli arkadaşlar. Onun için bu şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum değerli dostlar. bir buçuk gol üstü kombinlediğim maçlar bir seksen üçlük arandan seçip bir buçuk gol üstü kombinlerini değerlendirebilirsiniz. P S V'yi, e, Fenerbahçe'yi arkadaşlar, Rapid Wien'i bunları kombinleyebilirsiniz. Bu şekilde alabilirsiniz değerli dostlar. Alandan seçip alabilirsiniz. Bunlar bir buçuk gol üstlük maç sonuçlu kombinlerimiz, iki gollük kombinler kardeşlerim.
Diğer bir kombinimiz ilk yarı bahisleri. üç kırklık güzel bir yüksek oran. Arandan seçip değerlendirebilirsiniz. Hepsinde ilk yarı bir gol. Ee, bu şekilde bahisleri genelde olmuş. İlk yarı gol olanları aldık. Ee, son baştan olanları aldık arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Diğer bir maçta arkadaşlar Fenerbahçe iki buçuk gol üstü, Celtic iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Oranlar gayet güzel, bir kırk beş bir kırk dört ayrı ayrı şekilde değerlendirebilirsiniz bu maçları. Saat on birde geç saatte başlıyor. Bunlar güzel maçlar, değerlendirilebilir bir bahisler arkadaşlar. Sizlerin de aklınıza, fikrinize, kafanıza yeterse değerlendirin. Şimdi arkadaşlar iki buçuk gol üstü bir deneme arkadaşlar kaydettiğim maçlar var. Bunlar önemli maçlar ve yirmi bir oranında. Yani zaten ben sistemli şekilde bunları alacağım. Sizler de sistemli şekilde değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bunları şimdi arkadaşlar ayrı ayrı işlerinden seçip değerlendirebilirsiniz. Hepsinin de üst olacağını tabii ki benim nezdimde yani çoğundan e, fazlası üst olacaktır. Bu şekilde değerlendirebilir arkadaşlar. Real Sociedad iki buçuk gol üstü, Lyon iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz. Monaco iki buçuk gol üstü, Gent West Ham iki buçuk gol üstü, Leicester iki buçuk gol üstü, Fenerbahçe'nin iki buçuk gol üstü biteceğini düşünüyorum. Ee, Celtic'in iki buçuk gol üstü. Yani bu şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Aron'dan seçip değerlendirebilirsiniz. Yaklaşık arkadaşlar bayağı bir maç var. iki, dört, dokuz maç arkadaşlar. dokuz karşılaşmayı böyle analiz ettik. İşlerinden seçip değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bugünün maçları. Bu şekilde alınabilir. E, canlı şekilde ilk yarıdan aldık. Kanala verdik. E, ilk yarı bir gol dedik Frolya. bir altmış bir altmış beşten bakın. İlk yarı iki sıfır bitti. yirmi dokuz otuz üç. Yani bir canlı tek maç olarak gidiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde V I P grubu da bugün kazandırdık. V I P grubu zaten kapanacak. Artık V I P grup olmayacak. Bunları bu şekilde değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Güzel maçlar, güzel karşılaşmalar. Hepsine bu şekildeki maçlara e, bir buçuk gol üstü oynayabilirsiniz. Yani Braga, Kızılyıldız bu maçlar riskli, diğer maçlara bir buçuk gol üstü e, bankocular için ideal kombinlerinizi yapabilirsiniz değerli dostlar. Bugünün perşembe karşılaşmaları bu şekilde arkadaşlar. Yarına maç olur mu bilemeyeceğim. Dediğim üzere artık vermeyeceğim. Taktik videoları falan gelecek. Ee, yaklaşık on on beş yıllık bir arkadaşlar bilgi birikimi sizlere aktaracağım. Canlıdan ve arkadaşlar Flash Score'de e, bildiğiniz bir program var. Oradaki analizlerimi nasıl yapıyorum, maçlara nasıl odaklanıyorum, oradaki analizlere göre nasıl maçlar çıkartıyorum. Bu şekilde sizlere arkadaşlar videolara gelecek. Takipte kalın. Bu maçları bugünlük değerlendirin. Ufaktan almanızı rica ediyorum. Fazla meyveler basmanızı rica etmiyorum arkadaşlar. Yani fazla meyveler basmayın lütfen. Paranız cebinizde kalsın. Yatmanızı istemem. Gent West Ham maçına iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz dediğimiz üzere arkadaşlar. Üstlük bir maç. Ee, yani alta çekerlerse bilemeyeceğim çünkü çok insan yüklenmeleri var. Ee, bu şekilde. Monaco P S G maçını yüksek orandan da iki buçuk gol üstü alabilirsiniz. bir altmışlık oranı var.
Varşova maçını da iki buçuk gol üstü alabilirsiniz. İlk maç e, arkadaşlar Monaco'nun galibiyeti bitmiş üç sıfır. Bu maç da çok riskli. E, Legia Varşova'dan birinci. Yani Monaco e, Napoli yenmek isteyecektir burada. Onun için burada ev sahibi e, bir gol atar, ev sahibi de bir gol atar değerlendirebilirsiniz. Yani farklı bir bahisten öyle bir şekilde alabilirsiniz. Lyon Sparta Prag bu maçta ilk maçları dört üç bit bittiğini üzere. Bu maça de, deplasman ön planda bir gol atar şeklinde oynayabilirsiniz. Yüksek orandan da arkadaşlar üç buçuk gol üstü bahisini değerlendirebilirsiniz. Bu maçta belki alta çekim olabilir. Onun için e, arkadaşlar yani o maçları önermiyorum. Değerlendirmeyin. Riskli maçlar ufaktan almanızı rica ediyorum. Bu maça da direkt arkadaşlar ya Marsilya iyi, Lazio da iyi arkadaşlar. İki takım da birbirine açacağını düşünüyorum. Bu maçta Marsilya biraz sıkıntı. Celtic maçını iki buçuk gol üstü oynayabilirsiniz arkadaşlar. Tekten iki buçuk gol üstü olacağını düşünüyorum bu maçın. En son maç zaten iki sıfır bitti ama ev sahibi de atarsa o maç üste taşınacağını düşünüyorum. Bodo Glimt Roma arkadaşlar ilk maçı kendi evinde altı bir yendi Bodo Glimt. Şaşırttı. Ee, buna da arkadaşlar deplasmanı bir gol atarına değerlendirebilirsiniz. bir nokta kırk sekiz orandan direkte karşı gol var alabilirsiniz. İki takım da birbirine atacağını düşünüyorum. Bodo Glimt e, Roma maçının bu şekilde biteceğini düşünüyorum. Bugün karşılaşmaları güzel arkadaşlar. Canlıdan devam ediyoruz. Ee, bir gruba vermeye devam ediyoruz. Bu maçları değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen videonun altına bir like atmayı, videomu paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar arkadaşlar.